Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle çok güzel bir battaniye örneği, bebek yeleği örneği paylaşacağım. Yapmaya çalışacağım daha doğrusu sizinle beraber. Ben hemen şöyle elime ipimi aldım. Normal bir ip arkadaşlar. Tığım da 3 numara. Zincirimizi biraz gevşekçe çekelim. Çok sıkı zincir çekmeyelim. Şu istediğimiz boyu çekelim. Ne kadar istiyorsanız. Çünkü örnek ilk sırada kurulacak. O sebepten yani zincirimizi uzunca çekelim. Artanını keseriz. Şimdi şöyle ufak bir tane yapalım. Şimdi başını doladım arkadaşlar. Bir iki tane daha yeter herhalde. Başını doladım arkadaşlar. Buradan 1, 2, 3 tane zincir bıraktım. Şu dördüncü zincirime şöyle battım. 1, 2, 3. Kapattım. Bir zincir çektim. Baş aynı yere tekrar 1, 2, 3. Kapattım. Ama zincir çekmiyorum. Bu şekilde şuradan 1, 2, 3 tane zincir bıraktım. 1, 2, 3 tane. Dördüncüye battım. Trabzanımı yaptım. 2, 3. 1, 2 zincir çektim. Aynı yere tekrar bir trabzan daha yaptım. Başını doladım. Zincir çekmedim arada. 1, 2, 3 bıraktım. Şu dördüncü trabzanıma battım. Topladım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar şöyle 3 tane topladım. Kapattım ama zincir çekmiyorum. Tekrar başını doladım. Şuradan 3 tane bıraktım. Dördüncü zincirime battım. 1, 2, 3 tane trabzan, 1, 2 tane zincir, aynı yere tekrar trabzan. Başını doladım arkadaşlar. En sonunda şurada şu yuvamın içine en son zincirimin olduğu yere geldim. Şu 1, 2 3 kapattım. Bir zincir, aynı yere tekrar 3 tane doldurdum. Başını kapattım arkadaşlar hepsini bir. Şurada en son zincirimin içine batmam gerekiyor. Şuradaki zincirimin içine bir tane şöyle trabzan yaptım. Şöyle şu görünüm oldu. Şimdi 1 2 3 tane zincir çektim. Başını doladım. Aynı şurada şu yuvamın içine aynı şekil dolduruyorum. Örneğimiz hep böyle gidecek. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar dolduruyorum. Kapattım. Başını doladım. Şuradaki yuvamın içine 1 2 3 2 zincir. Pardon, buraya bir tane dolduracaktım. Bu şekilde başını doladım. Şimdi şu yuvanın içine dolduracağım. 1 2 3 kapattım. Bir zincir, aynı yeri tekrar kapattım ve zincir çekmeden kapattım. Zincir çekmedim arkadaşlar. Şuradaki yuvamın içine 1 2 3 1 2 aynı yeri tekrar başını doladım. Şu yuvamın içine şu ikilinin tam ortasını 1 2 3 kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yer.
Kapattım. Şurada en sondaki zincirimin içine de arkadaşlar bir tane trabzan yaptım. Kenar düzgün olsun. 1, 2, 3 zincir çektim, döndüm. Şimdi şurada yine aynı şurayı dolduracağım. Şurayı kapattım. Bir zincir, 2, 3, 2 zincir, aynı yere tekrar başına doladım. Şimdi şu yuvamın 1, 2, kapattım. Bir zincir, kapattım. Başını doladım. Yine şu yuvanın içine dolduruyoruz. Şöyle en son buraya geldikten sonra bunu kapattıktan sonra araya zincir çekmiyorum. Başını doladım. Hemen şu zincirimin tepesine de olur. Şu zincirin içine de olur arkadaşlar. Şöyle burayı düzgün olsun diye. 1, 2, 3. Bu şekilde devam ediyor örgümüz. Şöyle düzgün dursun. Şu şekilde. Şimdi ben yaptığım örnekte de pembeyle yaptım. Böyle çok güzel bir battaniye örneği. Bebek yeleği de olur. Bebek hırkası. Her şeye kullanabilirsiniz. Atkı da olur. İki tarafı da aynı çünkü. İki tarafın örneği de aynı. Yani her şekil kullanabilirsiniz. Bebek şapkalarına, atkılarına, battaniyeye takımı da yapabilirsiniz. Her şekil kullanılabilir bir örnek. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız, beğeni yorumlar atarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.